Kendi kendine pratik Çince konuşma kılavuzu, çok önemli birkaç söz. Evet, 是, hayır, 不是, affedersiniz, 对不起, teşekkür ederim, 谢谢, çok teşekkür ederim, 非常感谢, bir şey değil, 没什么, rica ederim, 对不起, çok rica ederim, 请不用客气, estağfurullah, 不谢, pardon, 对不起, anlaştık, 崇拜, lütfen bana yardım edin. 请您帮我一下儿. Yardımcı olabilir misiniz? 您可来帮个忙吗? Özür dilerim. 对不起. Lütfen Çin. Pekala, 好好. Bay 先生, beyefendi 先生, bayan 女士, bayan 小姐. Allah'a ısmarladık. 再见. Güle güle. 再见. Bu nedir? 这是什么? Evet, Çince öğreniyorum. Fırat Ergenekon, Fırat Sahaf.